Arkadaşlar şimdi Aren ile farklı bir içecek yapacak.
Evet. Evet arkadaşlar.
Top. Dur, dur bir dakika.
Evet arkadaşlar,
Heh.
bugün iksir yapıyoruz. Böyle içecekler yapıyoruz. Farklı farklı.
Evet, kaç tane içeceğim var say bakayım.
Bir su bu karışımımız için 1, 2, 3, 4 tane var arkadaşlar.
Hı. Suyu da koy, o da 5. Su da beraber 5.
Tamam. Ama su sayılmaz yani.
Su da çok koydun, çok koydun, çok koydun. Birazını al bence. Suyun birazını al. Suyun birazını al.
Mülk sahibi cesedi görmüş ve
Yeter bu kadar.
Yarısından fazlasını al suyun.
cesedin yaşından emin değildi. Merak etme. Yolun bu tarafına.
Hı. Biraz boşaltalım şuraya suyu.
Olur. Yeter.
Tamam. Azıcık limonata.
Ama istediğimi yapacağım.
Tamam.
Olmaz. İlk önce bundan döküyoruz. Bir litre.
Çok az döküyoruz ondan. Dikkatli döküyoruz. Tamam.
Heh.
Yeterli. Tamam.
Aa bak çok güzel oldu.
Hı hı.
Birazcık da limon suyundan arkadaşlar. Bu ekşi bir şey değil.
Tamam. Tamam, yeter yeter. Şimdi tadına bir bak bakalım nasıl olmuş tadı.
Limonata. Tamam.
Mayıs 2014 ile Mayıs 2015 arasında
İyi olmuş.
Tamam. Şimdi birazcık da bunlardan koy bakayım.
Tamam. İlk önce şundan koymamız lazım, yoksa olmaz.
Çok az koyman lazım ona. Çok az. Dikkat.
Dikkat dikkat.
Hop. Hı.
Olsun. Tamam. Biraz daha koyalım, böyle olmaz.
Tamam. Tamam. Biraz da şundan sıra.
Ama kaşık gerekiyor bize.
Tamam. Şundan birazcık da koy.
Bir kaşık.
Ben vereceğim sana. Gel gel gel. Birazcık da şundan.
Bu mu?
Evet.
Alır.
O da nar ekşisi. Bu neydi? Bu karadut özü koydu. Şimdi biraz da nar ekşisi koyuyorsun.
Evet, nar ekşisi güzel olur.
Tamam, yeterli. Tamam. Şimdi karıştırman için şunda daha güzel karışır. Şöyle çatalın ucuyla.
Şöyle karıştıralım.
Hı.
Ne var ki acaba, ne olsun?
Hı. İyice karıştır, iyice karıştır, iyice karıştır.
Şöyle karıştıralım iyice.
Hı.
Bence kaşıkla karıştıralım.
Ver bakayım, ver bakayım, dur. Dur.
Kaşık aldım ben geldim arkadaşlar.
Kadınların kaybolması buraya gölge düşürdü.
Geldim arkadaşlar.
Evet.
Aa, çok yavaş oldu. Sıra sıra
Karıştır bir de.
şu olmuş.
Tamam. Şimdi tadına bak bakalım.
Aradığımız cevapları
Nasıl oldu? Ben de merak ettim.
Tadı
Ben de bir bakacağım. Tadını tarif et bakayım. Tadı neye benziyor?
hala aynı. Ama biraz daha dökmemiz gerekiyor olabilir.
Söyle bakayım tadı nasıl?
Ha, güzel.
Aren size şimdi anlatacak. Tadını tarif edecek.
Şimdi şunu topladık ve şunun tadı gelmedi. Sadece şunun tadı geldi ve ben bundan birazcık daha koyacağız.
Ekibimiz çekimdeyken şehrin 40 kilometre kuzeybatısında bir ceset bulundu.
Ha, tamam. İyi gibi görünüyor arkadaşlar. Bunu yine dikkatli kullanıyorum.
Hı, onu çok dikkatli koyman lazım. O çok akıyor çünkü. Tamam.
Dur kendim yapacağım.
Tamam.
Gibi.
Bir durum var mı?
Çok oldu, çok oldu. Dur, dur. Tamam, tamam, tamam.
Adli tıp ekibi buraya yeni geldi ve çalışmalarına henüz başladı.
Tamam, tamam, tamam.
Babacığım neden hep böyle
Henüz bilmiyorum.
Hı.
O adli tabibin işi.
yapıyorsun ya?
Hı. İyice karıştırman lazım şimdi onu.
Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar, bakın.
Güvenlik cesedin bir erkeğe ait olduğunu
Aren nar ekşisi ve karadut özünden çok fazla koydu.
Kimsenin ilgilenmediği anlaşıldı.
Evet.
Çok fazla koyduğu için tadı çok şekerli olabilir. Merakla bekliyoruz şu anda.
Yuh, çok iyi.
Biraz da ekşi oldu mu ben de bakacağım, merak ettim tadına.
Hiç ekşi olmuyor ya. Bence güzel olmuş arkadaşlar.
Evet, çok şekerli olmuş ama.
Limon şeyinden daha bir daha koyacağız ama meyve suyu tam tadını veriyor gibi
Kayıp kadınlarla ilgili cevaplar bulamadığımızı düşünmek bile çok kötü.
Evet,
gözüküyor.
Bütün seyrin çocuklarının
bence biraz da su koymalısın.
Bence
annelerinin öldüğünü bilmeleri ama nasıl öldüğünü bilmemeleri çok kötü.
tamamdır. Şöyle şey azıcık ortada ve arkadaşlar suya geçiyoruz.
Charlotte Trebo'nun ortadan kaybolması ve bizim ne olduğunu hiçbir zaman bilemeyeceğimizi düşünmek çok kötü. Bu toplumun bir üyesi olarak bu benim gerçekten içimi
Tamam. Karıştıracak şimdi Aren.
Konuşuyor şu anda arkadaşlar.
kemiriyor.
Yemekle bakın.
Eğer bugün Charlotte gibi bir kız kaybolsa bu büyük bir olay olurdu.
Bakın tam video güzel oluyor. Bakın.
İnsanlar büyük tepki gösterirdi ama o zaman insanlar buna büyük bir tepki vermedi.
Dur. Küçük bir tadına bakacağım ben. Ve
Çünkü bunun alelade bir kayıp vakası olduğunu düşündüler.
ya. Arkadaşlar koklayıp koklayın arkadaşlar, bakın renginde.
28 yaşındaki Charlotte Trebo 18 Mayıs 2014'te annesi tarafından kayıp olarak bildirildi.
Dur. Baba hemen şuradan video flaşı var mı?
O, Chillicothe'de kaybolan ilk kadındı.
Hı?
Buraya video flaşı var mı?
Şu anda açamayız çekimi yaparken.
Charlotte Trebo kaybolduğunda bunun toplumsal bir tehdide dönüşecek ve olaylar zincirinin ilk halkası olacağını tahmin etmek elimizde
Evet arkadaşlar, Aren şimdi size tadını anlatacak. Tadı
Evet.
yoktu.
hepiniz çok merak ediyorsunuz, tadı nasıl bir şeye benziyor. Ama sadece Aren içebiliyor.
Şimdi elimizde 2005 yılında Charlotte Trebo vakasının
Siz içemiyorsunuz. Onun için Aren size tadını tarif edecek.
Evet.
Hadi arkadaşlar, Aren anlatmaya başladı.
Arkadaşlar durun.
başına gelen kötü olaylar dizisinde ilk olay olduğunu biliyoruz.
Arkadaşlar.
Anlatıyor hadi Aren.
Böyle güzel olmuş ama sadece bunların tadı geliyor.
Charlotte'un annesi onun kayıp olduğunu bildirdiğinde onu en son 3 Mayıs'ta gördüğünü söylemişti ve bu olay 18 Mayıs'ta yaşanıyordu.
Bunu siz merak ediyorsunuz. Siz de yapın. Öbür karışım videolarımızda sizi bekliyoruz.
Bu açıdan baktığımızda çoktan 15 gün olmuştu ve onun 15 gündür nerede olduğunu, başına neler geldiğini bilmiyordu.
Sizi çok seviyoruz. Videoyu beğendiyseniz yorum, like atın.
Ama bunun sebebi annesinin ilgisizliği ya da durumu bildirmekte geç kalması değildi.
Yorumlara iksir yazmayı unutmayın. İksir ondan sizi bekliyoruz bir videoda.
Charlotte'un bir ya da 1,5 hafta boyunca ortadan kaybolması normal bir durumdu.
Daha bay bay, sizi seviyoruz. Görüşürüz.